Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Ben bugün perilerimle oynuyorum. Bakın ben şimdi bu periyle tanıştıracağım. Bunun adı Çiçek Bombom. Bakın ne kadar güzel kanatları var. Göstereyim mi size? Bakın. Önde de var. Onun bol bol çiçekleri var. Baksanıza. O yüzden onun adı Çiçek. Bakın. Onun burada kelebeği var. Ve ayakkabılarında var. Ve arkasında da var. O yüzden onun adı Kelebek. Bakın bu da Lego perisi. Onun kanatları böyle. Onun adı Doğa Perisi. Benim de bir tane küçük bir perim var. O benim en sevdiğim bir peri. Bu. Bakın kanatları pembe ve parlak. Ve elbisesi de pembe ve parlak. Burada da karnında bir kristal var. Hem de çok güzel, göstereyim mi? Bakın şurada. Onun adı da Kristal Perisi. Bu periler hepsi de iyilik perisi. Ama kötü cadılar da var. Bu Ursula. Bu da kraliçe kötü bir. O Pamuk Prenses'e elma vermiş. Sonra mışıl mışıl uyumuş. Bakın biliyor musunuz nerede Ursula yaşıyor? O denizde yaşıyor. Bir ahtapot Ursula. Ne? Ahtapot muyum? Ben en güzel bir cadıyım. Benim her şeyime bak. Saçıma bak. Hmm. Acaba iyi cadılar var mı? Ay, ben bir tanesini tanış, tanışmak istiyorum. İyi cadıyla. Merhaba, sen kimsin?
Ben bir
Benim de adım Elis. Sen nereden uçtun? Yaralanmadın mı?
Hayır, yaralanmadım. Senin adın Elis'ti değil mi?
Evet.
Sen video yapıyor musun?
Evet, yapıyorum.
O zaman sana bir hediyem var.
Ne hediyesi? Hadi hadi söyle. Oo, bu benim hediyem mi? Çok güzel kutusu varmış. Mifi, biliyor musun kimin kimden geldi?
Evet, biliyorum. Bunu iyi bir cadı Kati yolladı.
Beni, beni ya, be, beni hiç, beni hiç bir şey dönüş mü? Ben çok korkuyorum.
Hayır, hayır. O sana hiçbir şey yapmaz. O iyi bir cadı. Şimdi bu hediyeyi al ve aç. Bir de sana sesli mesaj yolladı. Tabletine bak, tamam mı?
Tamam, tablet alacağım şimdi.
Sevgili Elis, ben Cadı Kati. Seni davet ediyorum. Lütfen gel. Senin videonu izledim ve seninle çok tanışmak istiyorum. Seni bekliyorum. Bir de sana küçük bir hediye gönderdim. Görüşürüz.
Çocuklar, siz gördünüz mü? Kaçı beni bekliyor. Çabuk hediyemi açayım. Vay! Şuna bakın, şuna bakın. Sen minik tavşana bakın. Çok güzel. Ben bu kolyeyi çok seviyorum. Kaçı dedi ki bu bir kolye büyülü. Ben ben nasıl büyülü diye bilmiyorum. O yüzden onun evine gitmem lazım. Onunla tanışmak lazım. Ve sonra biz de arkadaş oluruz ve hangi büyüyle diye bakarız. Mifi, Kaçı nerede yaşıyor diye biliyor musun?
Evet, biliyorum. Hadi gidelim.
Tamam. Ay arkadaşlar, unuttum. Siz nasıl ben Kaçı ile tanıştım ve evine gittim. Diğer filmde izleyin. Bay bay.